Kaptanım, buyurun.
Everybody welcome. İyi sezonlar. Afiyet olsun, yarasın.
Nasıl güzel bir sesle merhaba dedik, öyle değil mi sevgili Bodrum Gündem takipçileri? Özlediğimiz bir mekanda, özlediğimiz bir ses, özlediğimiz bir slogan. Nasılsınız kaptanım, Mahmut kaptanım, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkürler. Allah'a şükürler olsun. Allah bu sezonu da göstermeye nasip eyledi bize.
Çok şükür.
Çok şükür. İyiyiz, hoşuz, artık emekliyiz.
Bir sloganımızı söyleseniz de bir kulaklarımızın pası silinse. Mahmut kaptanımızın düşmez.
Düşmez şaptan.
Olmaz olmaz demeyin, Mahmut Kaptan'dan demeyin. Olmaz olmaz. Çok şükürler olsun. Çok şükür.
Tuna devam et
Vallahi Mahmut Kaptan düşmez şaptan dediler dediler.
dediler.
Adam gerçekten inatla düşmüyor. Bak bayrağı bana, sonra da Murat'a devretti. Hala adam burada içmeye devam ediyor. <laughs> Rakı aşkı böyle bir şey, Çiçekçim, yapacak bir şey yok.
Evet, rakı aşkı böyle bir şey. Çok seviyoruz. Allah noksan etmesin ama işte zamlar bizi biraz yıldırıyor.
<laughs> Hemen hemen. Nasıl güzel.
Sansürlenmeden baba, yavaş.
Nasıl güzel bir mekan, nasıl özlediğimiz, nasıl Bodrum'u Bodrum yapan, Bodrum'la beraber büyüyen böylesi kıymetli bir marka. Geçtiğimiz Şubat ayında küçücük bir mesaj yayınladı ve hepimizin yüreğini dağladı. Ne dedi? Biz kapanıyoruz dedi. Her birimiz onunla ilgili yüreğimizden geçen hatıraları, cümleleri yazdık, durduk. Çok üzüldük derken bu sene bir baktık yepyeni bir yüzle ve yine sizlerle beraber bize merhaba dedi.
Buluşup beraber olduk yine.
Nasıl güzel oldu.
Evet.
Macerasını dinleyelim mi Tuna?
Evet, yani bizim için 30 sene dile kolay. Yani insan gece hayatının içindeyken, yani bu meslektaşlarımızın tamamı anlayışla karşılayacaktır ki 30 yıl bu işi yapmak son derece yıpratıcı ve zor. Bir yandan çok keyifli, bir sürü avantajı var, hiç hayır diyemeyeceğim. Ama bir yerden sonra yoruluyoruz ve yıpranıyoruz. Bizler de öyle olmuştuk. Ve o yorgunluğumuz müşteriye, sofraya yansımadan veda etmek bize yakışır diye düşünmüştük. Ve nitekim bildiğiniz gibi kapattık. Sonra da bizim gibi sofrada içtiği ve sofrayı meyi sevdiği için meye devam etmek isteyen, tıpkı bizim açtığımız zamanki ruhla aynı ruhla biriyle karşılaştı yollarımız, Murat'la. Dedi ki ya ben eşimle, dostumla yiyip içebilmek için bir yer arıyorum. Burası orasıymış. Dedi ki biz de öyle açmıştık. Evet, burası orası. Şimdi ne mutlu bize ki aynı mantıkla, aynı bakış açısıyla ama son derece enerjik ve bunu yapmaya gücü olan biriyle sancağı bir sonrakine devrediyoruz. O inşallah keyifle devam edecek. Bu arada ben şöyle bir şey, Mahmut Kaptan seven, bu dükkanı seven herkese şu notu vermek istiyorum. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. O mesajlar bizi çok ağlattı. Perişan olduk, çok sevindik.
Yalnız müsaadenizle biz de sizin gibi orada oturup içmenin keyfini çıkarmak istiyoruz artık. O yüzden Murat burada, biz de onun tam karşısında oturacağız. Bir yere gitmiyoruz. Sadece oturduğumuz sandalye değişiyor. Daha rahat içeceğiz ya artık, hesap kitapmış, zammış Murat'ın derdi. Ama beraber içeceğiz, beraber eğleneceğiz, beraber dertleneceğiz. Her şey aynen devam
Kalplerimiz beraber.
Kalplerimiz beraber.
ediyor yani.
Evet, şimdi Murat Murat dedi.
Aynen öyle.
Hemen Murat Akın'a dönüyorum. Hoş geldiniz, hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir markanın işletmecisi oldunuz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Önce bir kimsiniz onu bize bir anlatır mısınız?
Ben aslen Hataylıyım. İsmim Murat Akın. Londra'dan yani Manchester, Londra, İngiltere'den geldim yani. Orada da bu sektördeyim. Ve Bodrum'a geldim. Mahmut Kaptan'ın yeri diye bir mekanın olduğunu, işte konuşulanları duydum. İlgimi çekti. Geldim, görmek istedim. Gördüm ve kapalı olduğunu duydum. Ve ilerlettirmek için Bodrum'a özleşmiş bir yeri devam ettirmek için böyle bir yola çıktık yani. Hayırlısı.
Aslında siz de eşinizle dostunuzla oturup dinlenebileceğiniz,
Tabii ki kesinlikle öyle.
Yine de
Kesinlikle öyle.
demlenebileceğiniz,
yanlış yolda değilsiniz.
Kesinlikle öyle. Evet.
muhabbet edebileceğiniz bir mekan diyordunuz.
<laughs> Evet, aynı. Evet.
Aynı bunların çıkış felsefesiyle eşleşen bir niyetiniz vardı.
Evet, evet.
Niyetiniz gerçeğe döndü.
Çok şükürler olsun. İşte eşi dostu da bekliyoruz buraları.
Ya, şahane bir şey.
O zaman hadi kadehlerimizi bir kaldıralım ya.
Haydi bakalım.
Bodrum'a tekrardan hayırlı olsun.
Sancağı devredi şimdi.
Bodrum'a hayırlı olsun. Haydi bakalım.
Çalıyorum.
Buyurun. Evet. Şanın devamı geldi. Hemen sevgili Fatih zaten mekanı size bir yandan anlatıyor. Dostlar tekrar hayırlı olsuna geliyor. Yanda kalabalık bir masa var. Ben yavaş yavaş o masaya doğru ilerliyorum. Hem muhabbeti derin hem dostluklar eski gibi görünüyor. Hemen sevgili Erman Toroğlu'nu masanın başında gördüm. Mikrofonlara alışkındır. Mikrofonu uzatıyorum. Ne söylemek ister Mahmut Kaptan'a dair, buraya dair? Buyurun.
Valla Mahmut Kaptan güzel bir yer. Ben çok geldim. Tambur çalan bir arkadaş vardı. Ama sonra buradan çok kötü ayrıldım. Bu vardı yanımda müdür. Bizim istediğimiz şu şey yapmadılar. Sigara böreğini o günden sonra gelmedim. O günden sonra ilk defa geliyorum. Bir arkadaşım aldı. İnşallah götürürler. Çünkü bu tip yerlerin yaşaması lazım. Burada resimler var milattan önce. Ben 74'te evlenip geldiğimde burada Şevket Kaptan vardı. Geçenlerde burada gördüydüm. Yani geçen geldiğimde. Buraya gelenler buralara bakıp bakıp kendilerinden bir şeyler görüyorlar. Onun için Mahmut Kaptan güzel bir yer. Mahmut kardeşimiz de güzel bir adam. Ben burayı seviyorum. Arkadaşlar aldılar. İnşallah başarılı olurlar.
Murat Bey de hayırlı olsun.
Böyle yerler lazım.
Lazım.
Yani insanlar Bodrum'a lazım.
Çok teşekkür ederim. Peki. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Teşekkürler.
Peki. Masaya muhabbete hiç ara vermeden hemen oraya uzatıyorum.
Evet, bir dönemde hizmet sektörünün içindeydiniz. Şimdi sizin için başka bir şey ifade ediyor.
Valla zaten
Biraz aşağı alalım mikrofonu, aşağıda dursun, buyurun.
kapandığı dönemde çok üzülmüştük. Hep yeniden aynı isimle açılmasını bekledik. Bugün de işte bizim ortak arkadaşlarımız buraya birlikte iştirak ettiler ve burası açıldı. Aynı isimde olması, duvarlarda aynı resimlerin olması bence çok güzel. Çok güzel anılar barındırıyor ve insanı gerçekten 70'li yıllara, 60'lı yıllara, 80'li yıllara döndürüyor ve gerçek insan olduğumuzu anlıyoruz. Bu kapitalist düzende geçmişin emekçilerinin güçlerini bu resimlerdeki kıyafetlerinde anlıyoruz.
Dağıldı da sen şimdi bir şiir oku da bunu değerlendir.
Şiir de madem.
Hadi bakalım bir şiir okuyacağım.
Hadi Erkan Bey'den şiir de.
Mahmut Kaptan da olmak ayıp değil. Buraya gelen müşteriler de olmak ayıp değil. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Mahmut Kaptan ile buraya gelen müşteriler olabilmekte, yani yürekte. Mahmut Kaptan'ı kimse sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi Mahmut Kaptan ne kaybederdi Mahmut Kaptanlığından? Mahmut Kaptan da olmak ayıp değil, buraya gelenler olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de. Bütün iş Mahmut Kaptan ile müşterileri olabilmekte, yani yürekte.
Bu şiiri
Bravo, bravo.
herkese böyle sayıyor sayıyor okuyor. Bana da okuduydu. <laughs>
Bu muhabbet var ya, işte bu muhabbet için geliniyor. Bir şey, peki söyleyecek miyiz bir şeyler?
Yani bu şiirin üstüne hiçbir şey söylemez. Yani çok güzel bir şey söyledi. Bu buranın da en güzel tarafı tabii ki bu eski insanların burada bıraktıkları hatıra ve o fotoğraflara baktıkça onları hatırlıyoruz. O yüzden de çok seviyoruz.
Peki başka bir şey ifade etmek isteyen var mı? Hemen mikrofon buradayken. Peki. Muhabbeti bölmeyelim. Muhabbet demlenecek daha gecenin ilerleyen saatlerinde. Biz biraz erken gelelim, haber verelim dedik. Bakın duyduk duymadık demeyin. Bodrum'u Bodrum'u yapan birbirinden güzel değerin resmi şu an duvarları süslüyor. Aynı şekilde kaldı. Sizin hatıralarınızdaki gibi, sizin anılarınızda nasıl yaşıyorsa Mahmut Kaptan aynı güzellikte açıldı. Evet, şefim aslında gelirse bu açılışta. Hadi şefim seni alalım. Şöyle de dolabımızı açalım.
Dolabımız arkadan açıldığı için efendim.
Öyle mi? Ha. Dolap arkadan açılıyormuş. Ama şefimi aldım yanıma. Önce şefimizin adını öğrenelim.
İsmim Memduh.
Memnun şefim. Şimdi Mahmut Kaptan'ı Mahmut Kaptan yapan muhabbetin yanında mezeleri, güzelliği.
Buyurun efendim. Evet.
Neler var bakalım bu mezelerde devam eden?
Yani Mahmut Kaptan'a özel mezarımız devam ediyor. Devam etmekte olan mezarımızda nevrek marin, köz patlıcan, beyin, hardal otu. Orada pancar salatamız var, semizotumuz, lahana salatamız, haydari, şakşuka, köpoğlu, humus, fava, içli köfte, peynirli biber dolması şefe özel efendim. Ara sıcaklarımızdan sigara böreği, paçanga böreği, ciğer,
Bak hemen şefim iki tane daha getirdi buraya bakın.
Evet, şefe özel kuru patlıcan dolması, lahana sarmamız zeytinyağlı.
Hemen Fatih Bey. Şefin özel yine kuru patlıcan. Ara sıcakta nelerimiz var? Elinize sağlık şefim.
Çok güzel buraya özel ciğerimiz var, kokoreçimiz var, hamsimiz var mevsimlik. Ama bunlar özel çok güzel ciğeri var, kavurması var. Özel bir kavurma yapıyor şefimiz. Buranın vazgeçilmezlerinden.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin diyoruz.
Sağ olun.
Şöyle dışarıya doğru yavaş yavaş geçiyoruz. Şefim.
Şefimiz mutfak şefi.
Evet mutfak şefim. Ellerine emeklerine sağlık. Yaptın, ortaya çıkardın.
Teşekkürler, sağ olun.
Bugün de ilk gününüz hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Evet, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ne söyleyeceksin? Güzel bir markanın altında iş hayatına devam.
İnşallah çok başarılı olacağız. Ben eminim yani. Güzel şeyler, farklı şeyler. Tabii ki Mahmut Kaptan'ın yaptığı şeylerden devam ediyoruz. Aynı şeyleri hiç bozmadan. Ama üstüne koyup işte biraz daha farklılık da yapıyoruz. Müşteri doğru.
Kaç yıldır?
30 yıldır falan ben Bodrum'dayım.
Evet. Hoş geldiniz Mahmut Kaptan'a. Tekrar merhaba dedik. Sizi tanıyalım mı?
Tabii efendim. Tayfun. Dükkan 10.
Dükkan on.
Hayırlı olsuna geldik.
Ne güzel oldu değil mi? Tekrar kavuştuk.
Tabii canım, olmaz mı? Kış günlerinin neşesi.
Ya.
Dostların buluşma yeri.
Bodrumların birbirini hatırladığı mekan.
Aynen öyle.
Ne güzel oldu. Siz ne söyleyeceksiniz?
Ben hayırlı olsun diyorum. Sonuçta biz de bu işi yapıyoruz. Başarı saygı işi. Herkese başarılar diliyorum.
Nasıl güzel, biz de bu işi yapıyoruz. Başarı saygı işi. Evet, bu saygıyı birbirine sunabilecek mekan sahipleri, dostların olması bu güzel mekanları ölümsüz kılıyor. Evet, şimdi burada yaklaşık 22 masa var. Onu söyleyelim, hem dış mekanda hem içeride. Bodrum'u Bodrum yapan en güzel değerlerden biri de kadınların tek başına gidip bir meyhanede muhabbeti demlerken kimse tarafından hiçbir şekilde rahatsız edilmediği gerçeğini hatırlatalım. Mahmut Kaptan'ın ismiyle de size hem hoşça kal diyelim hem de merhaba diyelim. Merhaba Mahmut Kaptan. Tekrar aramıza hoş geldin.
Çiçekleri hep soldu. Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu.